Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Kahramanmaraş Elbistan'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda güzellik sektöründe faaliyetlerini sürdüren Şeyma Hanım var. Kendisi bir kadın girişimci, genç bir kadın girişimci. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız Şeyma Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Şeyma Hanım kimdir?
Ben Şeyma Çeker, yirmi dört yaşındayım. Güzellik bölümünü bitirdim. İki senedir bu meslekteyim.
Burada kendi işinizi yürütüyorsunuz ama sizin sektöre girişiniz aslında çok daha öncesine dayanıyor.
Aynen, küçük yaştan başladım. on iki yaşından beri bu işi yapıyorum.
Peki tam olarak burada vermiş olduğumuz hizmetler, buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Cilt bakımı var, güzellik bölümü içerisinde, e, gelin başı var, e, kaş bıyık, saç kesimi, tırnak yapımı, protez tırnak, kalıcı kaş, kalıcı makyaj hepsini yapıyoruz.
Aslında güzelliğe dair burada her şeyi barındırıyoruz diyebiliriz. Peki özellikle gelin başı dediniz, onu ben çok merak ediyorum. Bu stresi hem gelinin stresini hem kendi s- üzerinizde de hissetmiş oluyorsunuz. Bu süreç nasıl ilerliyor? Bir gelin buraya gelince randevuyu önceden mi alıyor? Nasıl bir serüven?
Aynen. Önceden randevu oluşturuluyor kapora şeklinde. O şekilde devam ediyoruz.
Tabii bu şekilde de randevulu bir şekilde geliyorlar. Aynı zamanda belli bir saat aralığı var mı peki? Ne kadara çıkıyor?
Ee, bir saat içerisinde geliyorlar. Toplam iki saat sürüyor. İki saatte işlem bitiyor.
İki saatlik bir gelin makyajı, saçı tasarımı diyoruz. Peki sizler burada kalıcı oje ve makyaj da yapıyormuşsunuz. Bu kalıcı oje, makyaj gruplarında burada ilgi var mı? Varsa sizler bunu hangi kalitede, hangi düzeyde yapıyorsunuz?
Ya tabii ki Elbistan'da şu an çok fazla var. Hani güzellik salonları da çok fazla açıldı. Artık protez tırnak çok tutuluyor. Ee, en iyi şekilde, en kaliteli şekilde yapmaya devam ediyoruz.
Peki aynı anda burada kaç misafirimize hizmet verebiliyoruz?
Ee, toplam on iki tane aldığım da oluyor gelin. Hani on iki ile altı arası oluyor genel bir gün içerisinde.
Bir gün içerisinde.
E, o şekilde sırayla, saatler sıralı şekilde devam ediyoruz.
Peki tek başınıza mı çabalıyorsunuz burada yoksa var mı ekip arkadaşlarınız?
Tabii ki sekiz tane elemanım oluyor. Ekstra yoğunluklar da artıyor, onu buluyor. Hani yanında gelenler de olduğu için on, on ile sekiz arası elemanlarım oluyor tabii ki.
Hem kendinize hem burada birçok insana istihdam sağlamışsınız. Ne mutlu sizlere, bu genç yaşınızda gerçekten büyük bir başarıya imza atmışsınız. Peki sizlerin burada yapmaktan en çok hoşlandığı bir işlem var mıdır? Ben bunu çok severek yapıyorum dediğiniz.
Makyaj kesinlikle. Makyajı çok severek yapıyorum. Saatlerce yapabilirim sıkılmadan.
Peki microblading işlemi nedir, nasıl yapıyorsunuz?
Microblading kalıcı bir işlem, bir sene sürüyor, e, iki saat sürüyor işlem, iki seanstan oluşuyor. Kaş e, boşluklarını dolduruyoruz, hani seyrek kaşları tekrar yapıyoruz. Daha yoğun, daha dolgulu bir kaş sahip oluyor.
Peki bu microblading işlemi bir sene kalıcı olduğunu söylediniz ama herhangi bir akma vesaire kaşta bozulma yapar mı?
Herhangi bir akma olmuyor, bozulma da olmuyor. Sadece tabii ki tekrar istiyor kaş, hani açılmalar falan oluyor. Onu da tekrar tekrar yaptırabiliyor, hiçbir sorun yok yani. Sağlığa hiçbir zararı yok.
Rötuşlar yapılıyor.
Tabii tabii aynen.
Sağlığa da zararlı değil. Bunu da belirttik. Tabii ki de kullanılan malzeme de çok önemli. Sizler burada yapmış olduğunuz tüm işlemlerdeki ürün kaliteniz tam olarak nedir?
Dünyaca bilindik kaliteler kullanıyoruz. Ee, kalitemizden şaşmıyoruz.
Kalitemiz bizim için öncelikli. Peki Şeyma Hanım, sizin evet şu anda bir e, işletmenizdeyiz ama bu işletmeyi sizler daha büyük bir alana taşıyacakmışsınız. Bununla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki şu anda zaten işlem faaliyette, hani yapılıyor. Ee, iki katlı daha ferah, daha rahat edeceği gelinlerin bir yer açıyoruz. Üst katı tamamen gelinlere özel yapacağız. Alt kat yanındakilere özel.
Eee, şu anda yapılıyor. İnşallah bir aya kadar taşınmış oluruz oraya.
Eylül'ün yirmisi gibi muhtemel bir açılış gözetiyoruz orada da.
Yani inşallah Eylül'ün sonlarına doğru taşınmış oluruz.
Evet, Şeyma Hanım kadın girişimci olaraktan, genç bir girişimci olaraktan önce burayı açmış, daha sonrasında üşenmemiş, işlerini büyütüp gidip yeni bir oluşuma girmiş. Gerçekten sizin gibi kadın girişimcileri gördükçe bizler çok mutlu oluyoruz. Başarılarınızın tekrardan devamını diliyorum. Peki Şeyma Hanım, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Daha kaliteli kullandığım için ürünlerimi, daha kaliteli işler yaptığım için ve işime özendiğim için hani bu şekilde bence.
Bence en büyük farklarınızdan biri de şu, hem bu bölümü okumuşsunuz, bunun üzerine yoğun bir eğitiminiz geçmiş, hem de aslında çıraklıktan da bir yandan yetişmişsiniz.
Yaşta başladığımız için bir de sürekli kendime hani eğitimler olsun bir şeyler kattığım için, olduğum yerde saymak yerine kendime sürekli bir şeyler kattığım içindir.
Genç ve yenilikçi bir firmayla birlikteyiz yine. Peki Şeyma Hanım, diğer salonunuzda yine bu işlemlerin aynısını görecek miyiz veyahut da daha farklı işlemlerde olacak mı?
Ee, elimden geldiğince eğitimlere gideceğim, arttıracağım. Hani lazere kadar ilerletmeyi düşünüyorum. Tabii ki aynı şekilde buradaki işlemlerin hepsi olacak orada da. Daha kaliteli bir şekilde ilerleyeceğiz inşallah.
Daha büyük bir güzellik merkezi düşünüyoruz. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır özellikle sizin gibi kadın girişimcilere?
Kadınların yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yeter ki istesinler ve arkasında dursunlar istediklerini. Cesaretli olsunlar, hiçbir şeyden korkmasınlar. Aynı zamanda dünya kadınla, kadın bakımla güzeldir.
Deyip son noktayı koyuyoruz. Peki izleyicilerimiz sizlere nereden ulaşabilirler? Bir iletişim bilginiz var mıdır? Sosyal medya hesaplarınız vesaire.
Tabii ki Instagram hesabımda, e, paylaştığım her şey mevcuttur. Hani Instagram hesabım var, aynı şekilde telefon numaram var. E, gelip randevulu bir şekilde oluşturabilirler.
Peki kullanıcı ismimiz nedir onu da söyleyelim.
SALON ŞEYMA Çeker.
SALON ŞEYMA Çeker olarak arattıklarını hem zaten yapmış olduğunuz işlemleri de orada gösteriyorsunuz, sürekli sergiliyorsunuz.
Evet, aynı şekilde hepsini paylaşıyoruz.
Peki Şeyma Hanım, verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.